Kazanamayacağız.
At bakalım.
Bunu iyi izle, tamam mı?
Görüş sağlıyorum.
Mid çıktı. B'ye bomba attı.
Amına git öyle ya.
Atacağım.
Aa dönüyor dönüyor Ferit. attı Nereye attı gördün mü?
Nerede geliyor? Lan ne oluyor amına koyayım?
Gördün mü nereye attığımı?
Oha!
Ta nereden döndürdüm öbür binadan.
Hadi sikeyim vuramadım adamı. Şeyde long'da var bir.
Kapalıymış la, iki saattir mal mal kendi kendime konuşuyorum. Malım ben kanka aynen. Anne ben mal mıyım?
Sen malın önde gidenisin.
Allah kahretsin.
Oh, oh, lan lan Q'mu ver. Q'mu ver. Q'mu aldı gidiyor. Lan robot. <laughs> Amına kodum robotu. Ya.
Oğlum ya.
Ya oğlum.
Kanka bir sikim.
Bak bak.
Konuşsana bir kanka. Bir konuş lan. Bu dilenci, bu dilenci
Salli ala.
Hala double.
No pick, ben bakıyorum.
Odin'i var ha.
Oy, hile mi? Volek açıldı.
Long smokluyorum.
Kaldır yine kal.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oo ne oluyor? Klip al Savaş, klip al.
üç oldu.
Helal lan oğlum.
Son otuz saniye.
Lamba yok şu an.
Hiç geri girmiş. Ne yapayım?
Acıdı mı?
Lamba kanka.
Lan hamam alsana, hamam alsana.
Ben bakıyorum.
Spike yerinde.
Görüş kısıtlanıyor.
Çok oku.
Gel çapraz. Jete, Jete gel.
Tamam.
Kal kal orada kal.
Hep üç, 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 seksen altmış üç elli yedi. seksen altmış üç elli yedi.
Yine telefon numarası yüz on sekiz seksen.
Bir düşman kaldı.
Sal sal bak sal. Ya Semih salsana kardeşim benim ya.
Smokladılar beni.
Helal.
Hemen bir tane daha.
Al ne?
Heaven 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 heaven.
Abi bıçaklar ya. Orospu çocuğu bıçaklar. Ne bu ya?
N T kanka.
Kanka nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Sami. <laughs> Sami nereye gidiyor oğlum bıçaklar?
Bir tane pik atalım mı ya şeye? Ben de ses kapalıyken.
Okey oradayım kanka.
Giriyor.
B kanka.
Kameranı aç, kameranı aç.
Var iki tane daha.
Helal oğlum.
Helal kanka.
Bir şey yapmadım.
Bir Aa, duvar deliyorum lan amına koyduklarım.
şey yapmadım oğlum.
Oğlum bana niye ulti atıyorsun?
Sol.
B'de A P sova.
Playing defaults.
But why would he drone if
I, I will drone middle.
I don't know, but they're not going.
One to wall. Last was, last was A lobby. Last was A lobby.
Gel gel ben sana ayarlayacağım bak.
Gel gel ele alalım amına koyayım.
Gel gel. Ferit Ferit hareketi bir izle. Bak şimdi drone'a- Drone'a bin, drone'a bin, drone'a bin.
Ben- ben bineceğim, ben bineceğim ona. Dur, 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 dur,
Drone'dan atla.
Tamam, İndir indir.
Abi amına koyayım biniyordum.
indir.
Tamam.
İndir. İndirsene amına koydum.
İndiremem buradan buradan. Aradan aradan.
Lan nasıl atlayayım
Lan üstteki adam, üstteki adam. Lan bu benmişim ya ananı. Vay orospu diyorum ben de niye atlamıyor?
Nasıl ya? Ne yaşandı?
Drone'dan kendini görüp attı sana diyor.
Son otuz saniye.
Go go.
Deep short evet.
Aynen. Çıkıyorum side'e. Main öldü.
Heaven altı olabilir, Heaven altı olabilir.
Short.
Bakacağım.
Enemy remaining.
Çöz çöz çöz. Zaman yok. Zaman yok. Zaman yok. Patladı lan botlar.
Pikle.
At.
He? Gel yakına gelmen lazım. Celong yok, Celong yok.
At.
Kör, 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 kör.
Ben de geliyorum double'a.
Solda.
Kaç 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 kaç.
Ne? Ne? Ne?
Silah sen mi aldın oğlum?
Ne? Al al atayım al al. Sen vuruyorsun.
Yok yok otuz can.
Atla buradan al. Flash at al, aşağı öyle atla. Flash at. Ay evet evet şut at. Helal.
Nasıl atayım onu? Şey amına koydum sana. Kafanı bir sus sikeyim kafanı ya.
Taraf değiştirildi.
Mal amına koyayım. Bu, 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 bu mala niye itibar ediyoruz ki amına koyayım?
Paket oldu. Hediye paket oldu.
Aa C T. Nasıl C T geliyor lan? Batı ne yaptın? Batı.
Phoenix double girdi.
One behind the box.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hayır lütfen ele alalım, lütfen ele alalım.
Bir düşman kaldı.
Oh, helal Sami.
Onun. Side side side.
Side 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 side.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam direkt long attı galiba, emin değilim ama.
Tek tabanca.
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Tepeye geldi.
Kapatmış. Kapatmış çok belli. Oh!
Kalan son oyuncu.
Oh! Kanka bu ne?
Heaven'da. Aa, Heaven'da adam.
Oğlum.
Nasıl oluyor lan?
Smoke geldi.
Short midden girmiş.
Drone at.
A giriyorlar.
Biri burada.
Ay.
Bes.
Bakın şimdi.
Vuruşa bak amına koyayım.
üç, iki, bir. üç, iki, bir. Ah o da olsaydı çok havalı olacaktı. Havli. Havli.
Can I get some bullet please?
Oh yeah.
One more. One more. One more.
Ultiyi basıyorsun direkt en arka.
Ay no scope attım. Ananı s**.
Bekle attım.
Etkisiz.
Lisandan gelir ha.
Öl.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Ucuzcu.
İhtiyacımız olan güç içimizde.